İlçemizde üçüncüsü düzenlenen tarım aletleri ve ekipmanları fuarımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlçemde düzenlenen bu fuarın ve çok kıymetli katılımcıların ve siz değerli Sakarya'mızın önde gelen liderlerinin ve yöneticilerinin burada olmasından duyduğum mutluluğu ifade ederek söze başlamak istiyorum. Öncelikle şahsım ve ilçem adına bu güzel organizasyonun gerçekleşmesinde paydaş hale gelen, paydaş olanlara, Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Ticaret Borsası'na ve Ziraat Odalarına özellikle ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Son Büyükşehir Yasası'ndan sonra Sakarya'nın artık sınırlarının Hendek, diğer tarafta Geyve, Taraklı, bu tarafta ise Karasu, Kocaali, diğer tarafta da diğer ilçelerimizde sınırlandığının bilinmesi. Sakarya'mıza değer katmak istiyorsak, geçen gün nasıl ki Sapanca'da peyzaj ve süs bitkiciliği üzerine bir çalışma yapıldıysa, Hendek'imizde de tarımla ilgili yapılsın. Karasu'muzda turizmle ilgili yapılsın. Taraklı'mızda tarih ve kültürle ilgili yapılsın. Ama Sakarya'nın bir bütün olarak düşünülüp buralardaki Sakarya'mızı öne çıkaracak faaliyetleri artık birlikte gerçekleştirmek ve jeopolitik olarak da ulaşım açısından da önde gelen ilçelerimizden birisi olan Hendek'te de artık evet 15.000 metrekarelik bir alanda bu işi gerçekleştiriyoruz. Ama neden 100.000 metrekare olmasın? Sakarya Valimiz ve Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımızın da öncülüğünde ilçemizde tüm paydaşlarımızla ortak noktada buluşup daha güzel, insanların gelip geçerken gördüğü daha büyük organizasyonlara hep birlikte ev sahipliği yapalım diyorum. Bu bağlamda sizlerin de benimle aynı hassasiyette olduğunuzları düşünüyorum. İnşallah bir sonuçla Sakarya'mızı Marmara bölgesinin incisi konumuna getirip hep birlikte çalışmalara imza atalım diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar hepinize katılımlarınızdan ötürü teşekkür ediyorum. En derin saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum.